DMD hastası Göktuğ Karakaya'nın tedavi sürecine destek olmak amacıyla 1 Temmuz Salı akşamı anlamlı bir etkinlik düzenleniyor. Çöllüoğlu Düğün Salonu'nda gerçekleştirilecek olan Kadınlar Matinesi, müzik ve eğlencenin yanı sıra dayanışma ruhunu da sahneye taşıyacak. Gecede sahne alacak olan SARMAŞIK grubu katılımcılara unutulmaz bir müzik ziyafeti sunacak. Saat 20.30'da başlayacak etkinlikte hem Göktuğ için umut olunacak hem de keyifli anlar yaşanacak. Organizasyon komitesinden yapılan açıklamada bu gece hem eğleneceğiz hem de minik Göktuğ'un yaşam mücadelesine destek olacağız. Katılım gösteren herkes bir iyilik halkasının parçası olacak denildi. Bu anlamlı geceye katılıp hem eğlenip hem de Göktuğ'un tedavisine katkı sağlamak isteyenler valilik izinli İBAN numarasına ücretini gönderip 0542 209 53 70 numaralı telefona dekontla rezervasyon yaptırabilecek.